Şimdi sizi Trabzon'a götüreceğiz. Trabzon Emekliler Derneği Başkanı Burhan Bayraktar'ın açıklamalarını göreceksiniz. Aynı zamanda diğer emeklilerin de yaşadıkları sıkıntıları nasıl anlattığına şahit olacaksınız. Diyorlar ki emekli maaşının asgari ücretin altında kalması kabul edilemez. Emekliler daha önce hayatlarının hiçbir döneminde böylesi bir tablo yaşamamış ve asgari ücretin altında maaş almamıştı. İşte ayrıntılar.
Ya emekli maaşına kalsa hiç sorma, açız. Eşimle ikimizin toplasak açız. Kirayı falan bırakın, açız yani.
Maaşlar eridi. Rahat bir hayatı hayal ederek yıllarca çalışan, ter döken emekliler AKP'nin iktidarda olduğu 21 yılda açlığa mahkum edildi.
Asgari ücret 11.402 lira. Asgari ücret kadar maaş alan ve 7.500 lira maaş alan emekli sayısı Trabzon'da 80.000 dolayında.
Trabzon Emekliler Derneği Başkanı Burhan Bayraktar, emekli maaşının asgari ücretin altında kalmasına tepki gösterdi.
Trabzon'da 3 kişilik bir ailenin insanca yaşayabilmesi için 34.000 TL maaş alması lazımdır. Şu anda 34.000 TL'nin dörtte birini alıyor emekli. Ondan sonra da sabredin, şükredin.
Bayraktar geçmişi de hatırlattı.
Askeri yönetimler sonrası oluşan sivil yönetimlerde bile 12 Mart 12 Eylül dönemlerinde bile emekli asgari ücretin altında maaş almamıştır.
Türkiye'de 2004 yılına kadar emekli aylığı asgari ücretin altına düşmemişti.
En az emekli maaşı asgari ücret kadar olsun diyorlar. Hayır. Asgari ücret nedir? Kime verilir? Bir baksınlar.
Geçinemiyoruz, açız, yoksuluz. Emekliler yaşamıyor bu ülkede.
Evet, emekliler yaşamıyor bu ülkede. Emeklinin derdi aynı. Aslında birkaç ay önce neyse o dert katlanarak bugün de devam ediyor. Emeklinin yaşadığı bu sıkıntılar, evet az önce ifade ettik ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın AKP'li Binali Yıldırım'ın gündemindeydi geçtiğimiz günlerde konuya ilişkin açıklamalar yapmışlardı. Neden? Zira emeklilerin bugünlerde bu çığlığını Ankara duymazdan gelemez. Özellikle Cumhur İttifakı içerisine baktığımızda yine geçtiğimiz dönemde Refah Partisi gibi partilerden de konuya ilişkin yorumlar ve açıklamalar geldiğini görmüştük ve bu açıklamalar sonrası şu soru akla gelmişti. MHP'den de benzer açıklamalar geldiğini bir not olarak düşmüş olalım. Acaba Cumhur İttifakı'nın içerisinde bir emekli maaş zammı çatlağı mı yaşanıyor? Böyle bir soru akla gelirken.